Hepinize merhaba arkadaşlar. Umarım keyfiniz, sağlığınız yerindedir. Bugün kısa saça gri gölgelendirme nasıl yapılır? Onun teknikleriyle beraber onu göreceğiz. Yanımızda İbrahim Eraslan var. Onu da tanıyorsunuzdur TikTok'tan.
Arslan abi.
Arslan. <laughs> Arslan. Derya Hanım'la beraber bugün çok güzel bir gri renklendirme yapacağız. Umarım beğenirsiniz. İyi seyirler.
Let's free fall. Let's free fall. Let's free fall. I'm so caught in this world, so lost deeply, I can't stop. I'm forever the one you call. Let's free fall. Feel my heart, it's beating. Oh, my body's breathing. It's just you and me. Feel my heart, it's beating. Oh, my body's breathing. It's just you and me. I'm so caught in this world.
Yani tereddütlüm var gibi.
Allah. Abi bu açıcı mı oluyor?
Bu mu?
Evet.
Ben bilmiyorum. Derya Hanım cevaplasın.
Tabii ki de açıcı.
Derya Hanım, ne işe yarıyor bu sürdüğünüz?
Saçın açılmasını sağlıyor. on iki tona kadar saçı açabiliyorsunuz bununla. Ee, açmadan zaten gri işlemi yapamazsınız.
Hmm. Benim saçım zaten açık.
Yani buradaki senin anlayacağın ana rengin, ana rengini, rengini kusturuyor. Tekrardan bir renk yüklüyoruz. Yani saçın rengini kusturmadan renk yükleyemeyiz. Üstüne olmaz.
Evet.
Yani rengini kusturacağız ki seni burada gri yapacağız. Peki gri olur mu? Yoksa mor mu olacak?
Gri olacak.
Abi beyaz yap <laughs> beyaz yapıyoruz sanırım şu an.
Beyaz mı? Nasıl beyaz?
Beyaza yakın bir renk.
Nereden gördün sen beyaz olduğunu?
Ben hiçbir şey anlamıyorum abi şu an. Mo-
Oğlum adam sana mor boya sürdü bak, mor.
mor bile olabilir yani şu an.
Aha, aha işte olabilir ne oğlum, aha sürdük işte mor işte mor mor açık mor.
Evet. Bilgi, hiçbir bilgim yok ki abi benim.
Bildiğin mor. Ee, niye yaptırıyorsun o zaman?
Sana güveniyorum abi o yüzden.
Ah aslan kardeşim beni kalbimin yerinden vurdu ya. Parçaladı yani. Neyse şaka bir yana da mor da olabilirsin kanka. Yani kusura, <laughs> yani kusura bakma yani.
Hiç fark etmez abi. Olsun, mor olsun.
Mor mu?
Kışkırtma diye atarsın.
Aynen.
Kışkırtma. İlker sen ne diyorsun kanka? Mor olursa ne olur?
Kötü olur İbo'ya.
Kötü mü olur? Kanka zaten iki tane kız arkadaşı var. Üç müydü?
Ne ikisi abi?
<laughs>
<laughs> Yok öyle bir şey.
Üç, üç müydü?
Yok kız arkadaşım.
Üç müydü?
Yok abi, nasıl kız arkadaşım?
Size söylemiyor. Bak arkadaşlar, bu adam size söylemiyor. Bunun üç tane kız arkadaşı var. Bana geçen anlattı. Hatta isimlerini de söyle de burada ifşa etmek istemiyorum. Neyse bunu konuyu kapatalım, üstüne basmadan.
Sonra konuşuruz abi.
<laughs> Soru işareti. Bir dahaki videoda kız arkadaşların ismini söyleyebilirim.
<laughs>
Benimle iyi geçini söyleyeyim bence. Doğru mu?
Doğru abi.
<laughs> Bak doğruladık, duydunuz. Doğru mu dedim? Doğru abi dedi. Sen ne diyorsun İlker bu durumu?
Bunu takipçi bunu linçliyor sevgili falan yaparsa.
Linç.
Abi vallahi linç yiyeceğim.
Linçler, bak linçlenirsin kanka. Ben sana söyleyeyim. Vallahi linçlenirsin.
Linçlenirim evet.
Şerefime bak.
Senin dediğini ciddiye alacaklar abi şu an işte.
Neyse.
Sevgilisi var dedin, sevgilim var sanacaklar iki tane.
Yani bir dahaki videoya belki belki söylerim.
<laughs>
<laughs> Sürpriz. Bir renk oluyor ama hayırlısı.
Acaba. <laughs> After'ı birazdan paylaşacağım arkadaşlar.
Patlat gitsin kanka. İbrahim ne haldesin oğlum sen lan?
Vallahi hiçbir bilgim yok abi. <laughs>
<laughs> Bu halin ne oğlum? <laughs>
Yanıyor mu kafa?
Hı?
Yanıyor mu kafa?
Yanma yok şu an.
Reşit oğlum bu halin ne lan?
Dibine gitmediğinden boya hiçbir şekilde yanma acı falan yok. beş on dakikaya açılacakmış arkadaşlar kafam. Bakacağız bakalım neler olacak.
Burada bir tane adam, burada bir tane... Abi burası biraz karıştı ama.
<laughs> Bayağı karıştı abi. <laughs>
İbrahim harbiden. Kanka mor mu olacaksın, platin mi olacaksın, sarı mı olacaksın? Da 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 da.
Beyaz olacak abi sanırım. Beyaz olacak sanırım.
İbrahim Arslan.
Erarslan.
Er Aslan. Kanka ben Er'e hep karıştırıyorum ya.
Nereden çıkarttın abi sen onu?
Abi harbiden o nereden çıktı ya? Gel bakayım abi. Burada sen ne diyorsun İlker'cim bu duruma? Birbirinizi çekin abi aynada. Aynadan birbirinizi çekin en son pozda. Ne diyorsun kankam bu duruma?
Açacağız mı? Gözüküyor hafif.
Hangi renk? <laughs> Mor.
Bekle bakayım.
Dur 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 dur.
Çok hafif sarımsı bir şey.
Sar.
Dur dur ben bir story atacağım kanka. <laughs> Ben bu durumu çok sevdim.
İyi geleceğim ben abi.
Dur bir dakika.
Şu an açılıyor abi, o kadar da biliyorum ya.
İlker sen de gel kankam böyle.
Evet.
Abi kameraman birdi, iki oldu. Video birdi, iki oldu. Sanırım bir tane de şurada var. Reşit. Geliyor bomba.
Feel my heart, it's beating. Oh, my body's breathing. It's just you and me.
Feel my heart, it's beating. Oh, my body's breathing. It's just you and me. I'm so caught in this, we're so lost deep in it, can't stop. I'm forever the one you call. Let's free fall. I'm so caught in this, we're so lost deep in it, can't stop. I'm forever the one you call. Let's free fall. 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 Let's free
Evet arkadaşlar, işte final. Dön bakalım İbrahim. Aslan kardeşim benim be. Adam bembeyaz oldu be kardeşim. İnşallah beğenmişsinizdir. Bunun gibi videoların gelmesini istiyorsanız lütfen yorumlara belirtin. Sağa sola like atmayı da unutmayın. Çok emek veriyoruz be. Öyle değil mi İbrahim?
Evet abi. üç saattir buradayız.
Abone olsunlar mı?
Olsunlar abi.
Hadi olsunlar. on saniye şuralardan oynatıyorum. Bir oynayalım bakalım TikTok.
Neyi oynatıyoruz abi?
TikTok. <laughs> Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Sizleri seviyorum. Bir dahaki video görüşmek üzere. Bye bye.
Bay bay.
<laughs>
Let's free fall. Let's free fall. Let's free fall. I'm so caught in this, we're so lost deep in it, can't stop. I'm forever the one you call. Let's free fall. Feel my heart, it's beating. Oh, my body's breathing. It's just you and me. Feel my heart, it's beating. Oh, my body's breathing. It's just you and me. I'm so caught in.